Kaydı başlat. Arkadaşlar selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir öğretici video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle bilgisayarımızın ana bileşenlerini ve parçalarının isimlerini nereden öğrendiğimize bakacağız. Örnek veriyorum, ekran kartı modelinizi bilmiyorsunuz ama ekran kartınızın driverlarını kurmanız gerekiyor. Anakart modelinizi bilmiyorsunuz ve bunları kurmanız gerekiyor. Sistem çok basit arkadaşlar. Başlata geldik. Çalıştır dedik her zamanki gibi. Şöyle ortaya getireyim. DXDİAG. Şöyle DXDİAG yazdıktan sonra tamam tuşuna basıyoruz. Karşımıza DXDİAG ekranı gelecek. Burada gördüğünüz gibi hangi Windows sürümünü kullandığınız, 32 bit mi 64 bit mi, bunların hepsi yazıyor. Burada işlemcimizin marka ve modeli yazar. Benimki AMD Ryzen 5 5600 3.5 GHz, 8 GB RAM'imiz var. Burada RAM'inizi gördünüz, işlemcinizi gördünüz ve şurada anakart modeliniz de yazar. B450 S2H benimki, Gigabyte benim anakartım. Peki burada ekran kartımız yok. Ekran kartımıza nereden bakacağız? Sol üstte ekran yazar. Buraya geldiğinizde ekran kartı modelinizi de görürsünüz. Radeon RX 570 serisi. Burada gördüğünüz gibi ekran kartı var. Dönersiniz, sonra internetten ekran kartı modelinizi yazarak buradan ekran kartınızı driver'ını indirip güncel bir şekilde kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz.